Belki hani Ramazan ayına gidiyoruz. Gazze ile alakalı daha ne yapılabilir?
Ya bu konuda ben e, duygusal bir insanım. Hamaseti tercih eden bir insanım. Onlar ölüyorsa biz de ölelim. Savaşsa savaş diyenlerdenim. Rahim Er'e katılıyorum.
Hı hı.
Onlar orada ölürken bizim e, yani burada bu şekilde yaşıyor olmamız utançların en büyüğü. Biz yaşarken öldük zaten. Gazze bizim imtihanımızdı. Biz bu imtihanı kaybettik. Elbet biz de bir gün öleceğiz. Çünkü köşe yazımda da yazdım. Ama ben hesabımızı vereceğimiz kanaatinde değilim. Şimdi Ramazan geliyor.
Hı.
Ramazan'da da gene öldürülecekler. Açlıktan ölüyorlar zaten. Yani. Ekmek bulamıyorlar, su bulamıyorlar, yatacak yer bulamıyorlar. Ya bu nasıl bir imandır ya?
İki gün önce bir çocuğu gördünüz değil mi? Bir deri bir kemik kalmıştı. Bakılamıyor.
Böyle, böyle bir Müslümanlık olur mu ya? Böyle bir İslam alemi olur mu ya? Hakan Fidan Bakanımızın bir önerisi var. Kendisini yürekten kutluyorum. Yani Gazze kapısından İslam ülkelerinin Dışişleri Bakanları içeri girseler, Gazze ile buluşmaya gitseler ne olur? Ne olur yani? Savaş mı çıkar?
İsrail mi bombalar?
Çıksın ya. Azdan az, çoktan çok gitsin ya. Bu sorun çözülsün. Ya topyekün ölelim, ya topyekün kurtulalım ya. Selahaddin'in ruhu nerede? Çanakkale'nin ruhu nerede? Efendim Türkiye'yi de savaşa sokmak istiyorlar, bu oyuna gelmeyelim. Hiç bunu kim oyuna geliyor ya? Ne olacak peki? Bir avuç kardeşimi sıkıştırıldıkları yerde her gün öldürülüyorlar ya. Her gün öldürülüyorlar ya. Ya onlarınki iman değil ya bizimki iman değil. Onlar kaybetmediler, biz kaybettik. Biz onların haline ağlamıyoruz. Kendi halimiz ağlanacak bir hal ya.
Evet.
Yani Ramazan gelecek, akşam hangi iftar yemeğinde nerede olacağız, sahurda ne diyeceğiz, bunun hesabını yapıyoruz ya. İnan ki seçim çalışmaları yapıyoruz. İşte mecburen düğünlere gidiyorsun, bir şeyler eşlik etmek zorunda kalıyorsun ama Gazze yüreğin kan ağlıyor. Ya bir anda seçim seçim yapıyorsun. Yani yani sevinmek zorunda kalıyorsun, eşlik ediyorsun. Bir yanda da Gazze'li kardeşlerini düşünüyorsun ya. Paramparça olduk hepimiz ya. Lime lime olduk ya.
Peki.
Ben Rahim Er gibi düşünüyorum, komutanım gibi düşünüyorum. Ya savaş çıkacaksa çıksın ya. Ya hep birlikte ölelim ya da Gazze, Filistin özgür olsun ya.
Evet.
Bağımsız olsun ya. Ne olacaksa olsun yani.